Merhaba, ben klinik psikolog Nisanur İskender. Şu anda Kayra Psikoloji'de yetişkinlerle ve ergenlerle çalışmaktayım. Daha çok bilişsel davranışçı terapi, şema terapi ve kısa süreli çözüm odaklı terapiyle çalışmaktayım. Bugün panik bozukluk anlatacağım. Panik bozukluk nedir? Panik bozukluk aniden ve kendiliğinden oluşan panik ataklarla karakterize bir anksiyete bozukluğudur. Panik atak ise kendiliğinden gelen, yoğun bir şekilde yoğun endişe ve korkuya sebep olan, kalp çarpıntısı, uyuşma, nefes darlığı gibi bedensel belirtilerin eşlik ettiği, çok kısa sürede en yüksek seviyesine çıkan, bir saat ile on on beş dakika arasında süren ama on on beş dakikadan sonra yavaşça yoğunluğu azalan bir yoğun anksiyete nöbetidir. Bu nöbetlerin sıklığı ve şiddeti tabii ki kişiden kişiye göre değişiklik göstermektedir. Bizim panik bozuklukta en çok karşılaştığımız ve en temel özellik şudur. Kişi bedeninde oluşan bedensel belirtileri felaketleştirerek yorumlar. Yani günlük hayatta herhangi bir şekilde bedeninde bir şey olduğunda ya da panik atak geldiği zaman bedeninde bir şey olduğunda bunları felaketleştirerek yorumlar. Nefes darlığını bayılacağım, kalp çarpıntısını kalp krizi geçireceğim ya da öleceğim şeklinde yorumlayabilir. Kişi bu nahoş durumla tekrar karşılaşmamak adına sürekli tetikte olur. Sürekli bedenini dinler. Çünkü daha önce böyle bir şeyle karşılaştı ve bu aslında hiç de hoş bir durum değildi. O yüzden sürekli oluşmadan önce önlem almak ister. Bu önlemi almak istediği için de sürekli bedenini dinler. Bedeninde en ufak bir değişikliği, normal ya da anormal, direkt felaketleştirir ve dolayısıyla bu kısır döngü, anksiyeteyle birlikte kısır döngü bu şekilde devam eder. Bu nahoş şeyle tekrar karşılaşmamak adına kaçınma ve güvenlik davranışları da oluşabilir. Mesela kaçınma davranışına kalabalık yerlere girmemek, otobüse binmemek, A V M'ye gitmemek olarak adlandırabiliriz. Ya da güvenlik davranışına bir yere gidecekse en yakın hastanelerin yerine bakmak, bana bir şey olursa bu hastanelere gidebilirim. Ya da yanında mutlaka bir arkadaşını ya da bir aile bireyini taşımak, götürmek, bununla birlikte ilaç taşımak gibi şeyler de güvenlik davranışına girmektedir. Bu güvenlik ve kaçınma davranışları bir noktadan sonra kişinin hayatının birçok alanına yayılır ve artık kişi evden tek başına sokağa çıkamayacak raddeye de gelebilir. Buna da agorafobi diyoruz. Dolayısıyla panik bozukluğu aslında felaketleştirici düşünce tarzının yanında güvenlik davranışları ve kaçınma davranışları da geliştirmekte ve devam ettirmektedir.
D S M beşe göre aslında panik atak bir ruhsal bozukluk değildir. Diğer anksiyete bozukluklarıyla ya da diğer ruhsal bozukluklarla da birlikte görülebilir. O yüzden biz her panik atak geçiren kişiye panik bozukluk tanısı koymuyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi panik bozukluk tanısı koyulabilmesi için kişide güvenlik davranışları, kaçınma davranışları ve e, felaketleştirici düşünce tarzının olması gerekiyor. Bununla birlikte panik atakların ani ve çok şiddetli bir şekilde ve sürekli olarak gelmesi gerekmektedir. Tedavisinde ise genelde ilaç tedavisi evet kullanılıyor fakat ilaç tedavisi bittiğinde bu belirtiler tekrar nüksedebiliyor kişide, tekrar gerçekleşebiliyor. Dolayısıyla ilaç tedavisinin yanında da bilişsel davranışçı terapi etkililiği çalışmalarla kanıtlanmış bir terapi yöntemidir. Burada bizim en çok kullandığımız şey maruz bırakmadır. Kişiyi aslında başına gelebileceğini düşündüğü o felaketli yere göndermek. Mesela A V M'den eğer korkuyorsa kişi A V M'ye giderek onu oraya maruz bırakırız. Aslında başına böyle bir şey gelmediğini gördükçe gördükçe kişinin o yerlere karşı algısı ve düşüncesi kırılmaktadır. Bunun yanında bilişsel davranışçı terapi bir de felaketleştirilmiş düşünce tarzlarıyla çalışır. Herhangi bir nefes darlığına boğulacağım, bayılacağım ya da herhangi bir kalp çarpıntısında kesinlikle kalp krizi geçiriyorum ya da öleceğim şeklindeki o olumsuz düşünceleri daha gerçekçi bir zeminde, daha gerçekçi düşüncelerle değiştirerek panik bozukluğun tedavisini gerçekleştirebiliriz. Panik bozukluğu biz genelde yirmili yaşlara doğru ya da yirmili yaşların başlarında e, görürüz ve genellikle strese karşı tolerasyonu daha düşük olan kişilerde, strese karşı daha yoğun tepki veren kişilerde e, panik bozukluğun oluşması ya da gelişmesini ya da panik atakları daha sık bir şekilde görürüz. Çevrenizde panik atak geçiren herhangi biri varsa ona aslında daha çok empati duygusuyla yaklaşmanız gerekiyor. Çünkü sizin gibi kalp çarpıntısını ya işte bugün çok fazla kahve tüketmiştim, o yüzden kalbim çarpıyor olabilir ya da işte biraz fazla hızlı yürüdüm, o yüzden kalbim çarpıyor şeklinde yorumlayabilirsiniz. Fakat panik bozukluğa sahip bir insan ya da panik atak geçiren biri o içinde bulunduğu yoğun endişe ve korku ya da yoğun bedensel duyguların daha çok farkına varıyor. O yüzden daha empatiyle gidebilirsiniz. Ona e, bunun geçebileceğini söylemek de aslında bazen fayda etmiyor. Sadece yanında olmak e, önemlidir. Bazen de panik atak geçiren kişinin dikkatini başka şeylere verebilmesi çok önemlidir. Mesela bir bardak getirirsiniz ve bu bardağın içine on damla limon damlattığın zaman işte bu, bu suyu içtiğin zaman çok faydalı olacakmış dediğinizde kişi limonun onar damlasına e, dikkatini verdiği zaman diliminde bedenindeki dikkat limona doğru gider. Dolayısıyla panik atak aslında yavaş yavaş azalır, hatta geçer.
Panik atak öldürür mü? Bu çok sorulan bir soru ve aslında danışanlar da bunu hakikaten çok merak ediyorlar. Çünkü o felaketleştirici yorumlarda en fazla kesin öleceğim. Tamam, bu seferki diğerlerine benzemiyordu ve bu sefer kesinlikle öleceğim gibi bir düşünce oluşuyor. Ama bu zamana kadar panik ataktan gerçekten hiç kimsenin öldüğü görülmemiş. Bu çalışmalarla da kanıtlı bir şekilde görülüyor. Bu zamana kadar panik ataktan kimsenin öldüğü görülmemiş. Dolayısıyla biz danışanlarımıza da panik atağın bilimsel olarak çalışmalarında öldürmediğini söylediğimizde orada bir noktada bir rahatlama gerçekleşiyor ve kişi o noktadan sonra daha rahat bakabiliyor bunlara. İlaç tedavisi olmadan da panik bozukluğu psikoterapi ile birlikte iyileştirebiliriz, tedavi edebiliriz. Fakat panik bozukluğun bu zamana kadar yapılmış çalışmalarında ilaç artı psikoterapinin çok daha etkili olduğunu gösteriyor bize. Sadece ilaç, ilaç kullanımından sonra nüksü getiriyor. Psikoterapi de, e, psikoterapi aslında baktığınız zaman çok daha e, uzun süreli bir tedavi veriyor bize. Yaklaşık olarak kişiden kişiye değişiklik gösterir ama altı ile on iki belki on sekiz seansa kadar bunlar gidebilir. Tabii ki kişinin içinde bulunduğu diğer problemler var mı yok mu? Bunlar da biraz sürenin kısalmasında ya da uzamasında etkili olabiliyorlar. Bu zamana kadar yapılan çalışmalarda da ilaç artı psikoterapinin götürüldüğü tedavi şekillerinde nüks diğer insanlara göre, yani sadece ilaç kullanan ya da sadece psikoterapi alan kişilere göre tekrarlaması daha uzun sürüyor. Yani o tedavi durumu daha uzun sürüyor kişilerde ama sadece ilaç ya da sadece terapi alan kişilerde nüks daha kısa sürede gelebiliyor.